Günaydınlar, saat altı buçuk, işe gidiyorum. Dışarısı eksi on altı derece ama bugün benim için çok güzel bir gün çünkü benim doğum günüm. Evet, iş yerime geldim. Herkes benim için bayrak asmış. Günaydınlar. Soğuk ve rüzgarlı bir güne uyandık. Hafif dindi gibi şu anda. Bu arada saat dokuz. <laughs> Anca aydınlanıyor hava. Biliyorsunuz karanlık dönemdeyiz. Neyse, bugünlerde geçecek ya. Geçecek, alıştık artık. Evet, iki bin yirmi altıya da girdiğimize göre artık süslerimizi kaldırabiliriz. Evi komple toparlayacağız. Dışarısı eksi yirmi bir derece. Hafta sonu etkinliğimiz temizlik. Sobayı da yaktık. Etrafı toplamaya başlayacağız. Siz de bize eşlik edin. Evin iç sıcaklığıyla dış sıcaklığı eşitlendi sayılır ama tek fark var, birisi artı birisi eksi anlamda. Dışarısı eksi yirmi derece, içerisi yirmi derece şu anda. E dışarıya çıkmak istemedik bu soğukta, evde aktivite yapıyoruz. Zencefilli kurabiye yapacaklar bugün çocuklar. Hamuru hazırlıyor kızım şu anda. Şöyle bir merdane aldık, kendinden şekilli. Bugün onu deneyecekler. Bakalım nasıl olacak kurabiyeler.
Ha, çok kurabiyeler pişmiş biz içeriği toparlarken. Çocuklar süslemeye başladı bile. Oo, çok güzel koktu. Elinize sağlık. Kızım çok güzel yapmışsın. <laughs> Hadi devam edin bakalım. Ben temizliğe devam edeceğim şimdi. Evet. Süslemeler de bitti. Son hali böyle. Artık onları akşam bir şeyler izlerken yiyeceğiz. Temizlik devam ediyor çünkü. Evet. Evi biraz toparladık sayılır. Yalnız resmen ev boşaldı ağaç kalkınca, <laughs> süsler kalkınca bir iki tanesini bıraktım ya, gözüme böyle güzel gözüktü. Karşıyı da bıraktım. Onları daha sonra kaldırırız. Temizlik anca bitti. Ben de bittim. Dışarısı hala çok soğuk. Yarın iş güç hafta başlıyor. Dışarıdaki ışıkları da kaldırdık. Daha doğrusu söndürdük. Bakalım bu akşam kuzey ışıkları çıkacak mı? Bayağı bir soğuk var dışarıda. Oh, yarın iş güç var. Bu soğukta çalışacağız bakalım. Hadi hayırlısı.
Günaydınlar. Saat altı buçuk. İşe gidiyorum. Dışarısı eksi on altı derece. Ama bugün benim için çok güzel bir gün. Çünkü benim doğum günüm. Hadi gün başlasın. Gökyüzünde çok güzel bir ay var şu anda. Tam net çekemiyorum ama dolunay var. Aa, buz gibi dışarısı. Hadi bakalım, işe gidiyoruz. Evet, iş yerime geldim. Herkes benim için bayrak asmış. Norveç'te işte bayramlarda, özel günlerde ve doğum günlerinde bayrak asıyorlar. Bunlar da benim için asıldı bugün. Ve muhtemelen bugün benim için bir sürpriz kutlama olabilir. Bakalım neler olacak. Hadi gün başlasın. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Doğum günü hediyemi de aldım. Sınavı geçmişim. Tek sınavım kaldı, uygulama sınavı. Onu da yaza vereceğim inşallah ve alacağım diplomamı. Ay ne kadar güzel bir doğum günü hediyesi oldu bana ya. Tam günümde açıklandı. Bugünü bekliyorum. Dün açıklanacaktı, açıklanmadı. Bugün açıklanmış. Ay şu an şoktayım hala. Geçmişim. Evet, kahvemi de aldım. Molaya çıktım şimdi. Bakalım beni gün içinde ne sürprizler bekliyor. Ay pasta çok güzel. Hediyemi aldım, gidiyorum şimdi çocuklara yemek hazırlamaya. Arkadaşlarım bana hediye, sürpriz doğum günü hazırlamışlar. Hediyem de burada. Daha sonra göstereceğim size. Bugün bana özel bir e, doğum günü hazırlamışlar. Sağ olsunlar. Çok güzel geçiyor günüm. İş yerinde çok güzel kutlandı doğum günüm. Gerçekten çok güzel bir gün geçiriyorum şu anda. Ee, çocuklarım hepsi böyle hediyeler hazırlamışlar. Bir şeyler çizmişler. Onlara hediye veriyorlar bana. Ay yerim onları ya. Çok tatlılar. Gep gep sarılıyorlar. Doğum günün kutlu olsun diyorlar. Norveç'te onlu yaşlar çok güzel kutlanıyor. Çok önemseniyor. Ben de artık kırk olduğuma göre <laughs> e, güzel bir kutlamayı hak ettim diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlarım sağ olsunlar. Onlu yaşları güzel kutladığımız için çok güzel bir doğum günü hazırlamışlar. Pasta falan yaptırmışlar. Pastamdaki isim yanlış yazılmış olsa da pastam çok güzeldi. Düşünmeleri yeter. Hediyem de çok güzeldi. Bakım hediyesi almışlar bana kuaförden. <laughs> Dedim çok ihtiyacım var diye düşünmüşsünüz. Ee, gerçekten herkes çok sıcak bir karşılama ve kutlama yaptı. Ee, insan böyle önemsendiğini, sevildiğini görmek, e, özel hissetmesi çok güzel bence. Ah, bakalım günün ilerleyen saatlerinde nelerle, ne sürprizlerle karşılaşacağız. Evdekiler neler yaptı hiç bilmiyorum.
Şimdi eve doğru gideceğim. Hadi günün devamını çekelim bakalım nasıl geçecek. Tam iki. Bakar mısınız? Pembeleşmeye başladı bulutlar. Güneşi hala henüz tam olarak göremesek de artık renklerini görebiliyoruz. Oluşumu almaya geldim. Hızlıca onu alıp eve geçeceğim. Az önce kapım çaldı. Yemek yiyorduk. Karşı komşum Randi gelmiş. Bu gülleri getirmiş bana. Doğum günüm diye. Bakar mısınız? Yiyeceğim ya. Doğum günün kutlu olsun. Bugün senin en büyük günün falan diye yazmış karta. Diyor ki e, burada onlu yaşlar çok önemli kutlandığı için sabahtan beri eve gelmeni bekliyorum diyor. İnşallah kaçırmam seni, evdesindir diye çok gözledim diyor. Işıklarınıza baktım yanıyor mu değil mi diye diyor. Bir girdim diyor şey hemen diyor geldim yemek saatinizi bekledim diyor. Hani bitsin de geleyim rahatsızlık vermeyeyim diye. Allah'ım ince düşünmeye bakar mısınız diyeceğim ya. İşi varmış, eve davet ettim ama bunları hazırlamış, bana çiçek getirmiş. Ufak da bir hediye getirmiş. Çok tatlı değil mi? Düşünülmek, önemsenmek kadar güzel bir duygu yok gerçekten. Ne kadar güzel insanlar biriktirmişim etrafımda. Çok mutluyum şu anda. Yaş doğum günün, o yüzden önemli bir gün kutlamak istedim gelip dedi. Kapıya kadar gelmiş yiyeceğim ya. Gerçekten çok tatlı. Bunu da arkadaşım aldı. Da sağ olsun sürpriz yaptı bana iş yerinden arkadaşım. Şimdi çok güzel geçiyor doğum günüm. Bakalım akşam bana sürpriz hazırlamışlar mı?
Efendim?
Kirpiklerimi gördün mü?
Evet, ne yaptın kirpiklerim?
Efendim?
Takma kirpik mi?
Başlat.
Tek tek tak. Ha.
Ay hiç haberi yok.
Ses ver.
Anne. Pastayı ne zaman yiyeceğiz diye bekliyor. O zaman üflüyorum.
Hadi gidelim.
Take a wish.
Oh, pastamın güzelliğine. En güzel hediyelerimden ilki sınavımı geçmiş olmamdı.
Onu da annen açsın da. Hayatımda hiç yapmadım.
Çok mutluyum o yüzden. İkincisi telefon çok istiyordum. Gerçekten telefonum çok eskimişti artık ve çok kasıyordu. Artık yeni güzel videolar çekebilirim bununla.
Hadi Beril sen aç hadi ver. Sen aç.
Evet, bu da güzel bir hediye benim için. Bundan sonra seyahatlerimde Kızçemin,
Benle beraber.
Aç hadi.
Kızçemin eşyalarıyla.
Katmadı.
<laughs> Teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Sen...
Ne diledim biliyor musun?
Hı.
Sağlık. Ailemizle birlikte mutlu, huzurlu, çokça sağlıklı, bütün bir ailenin sağlıklı olmasını diledim. Onu, en çok ona ihtiyacımız var. Her şey gelip geçiyor. Sağlık en önemlisi. İnşallah hep bir arada sağlıklı, musmutlu yıllar görürüz.
Arkadaşlar bu akşamı da böyle kapatıyoruz. Doğum günümde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir gün geçirdim. Yarın sabah erken kalkacağız. O yüzden artık yatmamız lazım. Herkese iyi geceler. Yeni videoda görüşmek üzere. Bana bir doğum günü hediyesi vermek istiyorsanız bu videoya bolca yorum, beğeni bırakın. Ve hala abone olmadıysanız kanala abone olarak yüz bin plaketi almama vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Aracımız yaklaşık on gündür dışarıda. Dışarısı eksi yirmi bir derece. Ee, yaklaşık on gündür de hiç yerinden kımıldatmadık. Tesla'nın buz çözme özelliğini deneyeceğiz şimdi. Ne kadar sürede şey yapacak. Saati de görüyorsunuz. Saat on beş sıfır iki. on dokuz ölçüyor şu an arabanın kendi termometresi. Ama hissedilen eksi yirmi bir. Bakalım ne kadar sürede çözecek.
Evet, birkaç dakika oldu biz dışarı çıktık. Ama cam o kadar donmuş ki. Birkaç gündür eksi yirmide olduğu için muhtemelen önce bataryasını ısıtıyor.
Ha, açmaya çalışıyor ama açamadı.
Ah, kapağı açmaya çalıştı ama açamadı.
Yine salmadı. Biraz daha bekleyeceğiz. Dışarıda kar fırtınası çıktı.